Merhabalar, İngilizce'de sayılar videosuna hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda İngilizce sayılara bakacağız ve İngilizce saymanın mantığını öğreneceğiz. Ve İngilizce sayıları doğru telaffuzu ile öğreneceğiz. Ki bu işte telaffuz çok önemli. İlk başta başlarken doğru telaffuzu ile öğrenmek önemli. Çünkü sayılar çok temel olduğu için bunları günlük yaşamımızda her gün kullanıyoruz. Ve eğer bunu yanlış telaffuzla öğrenirseniz yanlış devam eder arkadaşlar. O yüzden doğru telaffuzlarına dikkat edin. Hemen başlayalım o zaman videomuza. Evet, önce şöyle sıfırdan ona kadar olan rakamlara bir bakalım. Sıfır ne demek? Zero, zero, sıfır, zero. Zero değil arkadaşlar. Şu Coca-Cola falan isterken derler ya, bir zero alabilir miyim? Zero değil arkadaşlar. Zero, zero. Sonra one, one, bir, one, two, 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 iki, three, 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 üç. Tree gibi söylemeyelim arkadaşlar. Tree değil, tree ağaç demek. Three, şöyle, şöyle dilinizi biraz üstteki dişlerinize dokundurarak three, three, four, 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 dört, five, five, six, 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 altı, yedi, seven, seven, seven arkadaşlar dikkat edin, seven değil, seven, seven, ın, ın, seven, eight, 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 sekiz, dokuz, nine, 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 on, ten, ten, ten. Evet. Sıfırdan ona itibaren zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Şimdi devam ediyoruz. İkinci bölüme geçelim. Sıfırdan ona kadar olan bölüme baktık. Şimdi de ondan yirmiye kadar olan bölüme bakalım. Ki bu on ile yirmi arası temel sayılar, en çok kullanılan sayılar. Şimdi on bir, on bir, eleven, eleven, eleven falan değil arkadaşlar. I, eleven, eleven, eleven. on iki, twelve, twelve, twelve. İlk W harfi W gibi twelve. İkincisi de V, V şeklinde twelve.
thirteen, on üç, thirteen, thirteen. Evet, bu ilk üçü farklı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Türkçedeki mantık görünmüyor. Türkçe'de on bir, on iki, on üç deriz ya. İngilizce'de ise on bir, on iki ve on üçün özel isimleri var. Böyle eleven, twelve ve thirteen olarak geçiyor. İşte ten, one, ten, two, ten, three değil, değil mi? Bunlara dikkat edelim. Ve şimdi on dörtten itibaren böyle teen teen devam ediyoruz. fourteen, on dört, fourteen, fourteen, fifteen, fifteen. on beşin yazılışına dikkat edelim. V ile değil F ile yazılıyor ve F ile söyleniyor. fifteen, fifteen, sixteen, sixteen, seventeen, on yedi, seventeen, seventeen, on sekiz, eighteen, eighteen, on dokuz, nineteen, nineteen, nineteen ve yirmi, twenty, twenty, twenty. Evet. Şimdi sıfırdan yirmiye kadar bir söyleyelim. Zero, zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Evet, on üç ve on dokuz arasında teen ekleyerek devam ettik değil mi? İşte thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen gibi. Böyle ama şöyle thirteen ve fifteen'de ufak bir değişiklik oldu değil mi? thirteen ya da fifteen değil. thirteen ve fifteen. Şimdi de yirmi ile yüz arasına bakalım. yirmi ile yüz arasında yirmi ne demekti? twenty, twenty. otuz, thirty, thirty. kırk, forty, forty. elli, fifty, fifty. altmış, sixty, sixty. yetmiş, seventy, seventy. Seksen, eighty, eighty. doksan, ninety, ninety. Şimdi burada nelere dikkat edeceğiz? İşte, işte on üç ve yirmi arasında teen eklemiştik değil mi sayıların sonuna? fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen gibi.
yirmi ile yüz arasında da bu gördüğünüz siyah olan kısmın sonuna T ekliyoruz. Direkt T. Yani twenty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty gibi. Evet, T olursa onlu sayılar demek. yirmi, otuz, kırk, elli gibi. Teen olursa da bu on ile yirmi arasındaki olan sayılar değil mi? on dokuz, on sekiz, on yedi gibi. Şimdi burada da bunların telaffuzunda kısa bir fark var. Ona da göz atalım. Mesela şimdi çok hızlı konuşurken ya da bazen dinleme yaparken şarkılarda, filmlerde thirteen mi dedi, thirty mi dedi. Hani bunların farkına varamayabiliriz. Değil mi? Çünkü sonunda sadece bir tane N fark eden, mesela thirteen ve thirty arasında bir tanecik N var değil mi? Ya da fourteen ve forty arasında sadece sonda bir tane N var değişik olan. Şimdi bunları nasıl anlayacağız? Şöyle anlayacağız. on üç ve yirmi arasındaki sayılarda bir yüksek bir ton var. Teen kısmı daha yüksek bir tonla söylüyoruz teen'i. Mesela thirteen, fifteen, eighteen, nineteen gibi. Yani teen kısmına daha çok vurgu veriyoruz değil mi? Teen, thirteen, fourteen, fifteen. Ama şimdi yirmi ile yüz arasındaki T, T kısmı ise orada ise ilk kısmı vurguluyoruz. Mesela thirty. Gördüğünüz gibi düşük bir ton var değil mi sonda? thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety gibi T yani düşük. thirteen, thirty, fourteen, forty, fifteen, fifty, sixteen, sixty, seventeen, seventy. Evet, öyle tonuna ya da vurgusuna dikkat etmek lazım. Daha iyi anlayabilmek için hızlı konuşmalarda. Ve bir şey daha var. Şimdi daha çok İngiliz, Amerikalı farkı diyebileceğimiz bir fark da var arkadaşlar. Mesela şimdi burada T'ler değil mi? T'leri Amerikalı kısım bazen söylemeyebiliyor. Mesela twenty, thirty, forty, fifty, seventy, eighty. Bunları daha çok İngilizlerden duyarız değil mi? Ama Amerikalılardan şöyle duyarız mesela. twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety gibi. Yani T'yi daha çok böyle yumuşatarak D'miş gibi söyleyebiliyorlar ya da hiç söylemeye de biliyorlar. Mesela twenty, twenty, ni, hani orada T'yi attık. thirty, thirty, T'yi attık. forty, forty, yine hani yumuşak bir D var ya da hani onu da atıyoruz. Direkt forty, Fifty. Şimdi fifty'de T var orada. Sixty. Sixty'de de var. Seventy. Seventy. İngiliz seventy. Seventy. Yani böyle Amerikalı daha çok. Eighty derse İngilizler, eighty der Amerikalılar. Ninety. Ninety yerine de ninety. Ninety. Bu size kalmış. Evet, artık nasıl telaffuz etmek isterseniz. Şimdi birazcık komplike sayılara bakalım. yirmi üç, otuz dört, otuz dokuz, kırk bir gibi bunları nasıl söyleyeceğiz? Burada Türkçedeki mantığın aynısı. yirmi üç demek için yirmi ve üç diyoruz. Ayrı ayrı iki, yirmi ve üçü birleştirirsek yirmi üç olur. Ya da otuz dört demek için özel bir ismi yok. otuz ve dört dememiz lazım. Tek bir farkı şurada, tire kullanılıyor İngilizce'de yirmi ile yüz arasındaki sayılarda. yirmi tire üç, otuz tire dört, değil mi? Şimdi yirmi üç nasıl deriz? yirmi üç, yirmi ne demekti? twenty. üç ne demek? three. twenty tire three. twenty-three. twenty-three. otuz dört. otuz ne demekti? thirty. thirty. dört, four. thirty-four. otuz dokuz. otuz. thirty. dokuz, nine. thirty-nine. kırk bir. forty-one. elli beş. elli beş. fifty-one. fifty-five. fifty-five. Evet, elliye dikkat edelim. fifty değil, fifty-five. altmış iki. sixty-two. sixty-two. yetmiş sekiz. yetmiş, seventy. sekiz, eight. seventy-eight. seksen beş. seksen beş. eighty-five. doksan bir. ninety-one. ninety-one. doksan dokuz. ninety-nine. ninety-nine. Alright. Devam ediyoruz. Şimdi de bu dört alıştırmayı yapalım. Bakalım bunların İngilizcesini doğru bulabilecek misiniz? altmış dört ne demek? altmış dört. altmış ve dört. altmış ne demekti? sixty. dört, four. sixty-four. sixty-four. yirmi sekiz. yirmi ne demek?
Twenty sekiz, eight, twenty eight, twenty eight. Otuz yedi. Otuz ne demekti? Otuz. Thirteen miydi? Thirty miydi? Thirty yedi demek de seven, seven değil mi? Thirty seven, thirty seven. Elli dokuz, elli dokuz. Elli ne demekti? Fifty. Dokuz, nine. Fifty nine, fifty nine. Devam ediyoruz. Şimdi de yüz ile bin arasına bakalım. yüz ile bin. Türkçe'de direkt yüz ekliyoruz değil mi? yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz gibi. İngilizce'de de aynı mantık. yüz demek hundred, hundred. Evet, iki yüz ne demek? iki yüz. Two hundred, two hundred, hundred, ıd, ıd arkadaşlar. Hundred, red, hundred. Two hundred, üç yüz, three hundred, three hundred. Dört, four hundred, four hundred. Beş yüz, five hundred, five hundred. Altı yüz, six hundred, six hundred. Yedi yüz, seven hundred, seven hundred. Sekiz yüz, eight hundred, eight hundred. Evet, bu arada burada T'yi unutmuşum arkadaşlar. T harfini eklemeyi unutmayın eğer not alıyorsanız. Eight hundred. Nine hundred, nine hundred, nine hundred da dokuz yüz demek. Burada Türkçeden farklı olan tek bir yeri var mantığında arkadaşlar. yüz derken İngilizce'de her zaman bir yüz diyoruz. Direkt yüz demiyoruz. O yüzden önüne e eklemek ya da one eklemek aklınızdan çıkmasın. Sadece yüz demek istiyorsanız şu bir sıfır sıfır olan yüz, orada one hundred ya da a hundred diyoruz. A hundred ya da one hundred. Direkt hundred dersek hatalı olur. O yüzden yüz diyebilmek için one hundred ya da a hundred dememiz gerekiyor. Doğru olabilmesi için. Bundan başka hepsi Türkçedeki mantıkla aynı sayılar. Devam edelim. Şimdi birazcık komplike sayılara bakalım. Mesela yüz yirmi üç demek için yüz yirmi üç İngilizce nasıl deriz? dört yüz seksen dokuz İngilizce nasıl deriz? sekiz yüz on üç İngilizce nasıl deriz? Evet, yüz yirmi üç diyelim. yüz ne demekti yüz? A hundred, yirmi üç, Twenty three. A hundred twenty-three. Burada and ekleyebiliyorlar. Bazen yüzden sonraki kısmında arkadaşlar. Yüzden sonra and ekleyip sonra kalan sayıyı söylüyorlar. Bu tamamen size kalmış. Bazen ekliyorlar and'i, bazen de eklemiyorlar. İkisi de doğru yani, hatalı bir şekli yok. A hundred and twenty-three de diyebilirsiniz. A hundred twenty-three de diyebilirsiniz. İkisi de doğru olur. dört yüz seksen dokuz. dört yüz nasıl deriz? Four hundred seksen eighty dokuz nine. Four hundred eighty-nine. Four hundred eighty-nine. sekiz yüz on üç. sekiz yüz nasıl deriz? Eight hundred. on üç. Şimdi on üç bileşik bir sayı İngilizce'de değil mi? on üç, on ve üç değil. ten, three değil. İngilizce'de thirteen on üçün karşılığı. O yüzden eight hundred thirteen. Evet, bu kısa bir fark aklınızdan çıkmasın. on üç Türkçedeki olduğu gibi ayrı, on ve üç gibi söylenemez. eight hundred thirteen. Evet, sona yaklaşıyoruz o zaman. Şimdi bin nasıl deriz? Bin. Bin. One thousand. One thousand. Ya da a thousand da olabilir. One thousand ya da a thousand. Milyon. Milyon demek için one million. Million. One million. Arkadaşlar one billion. One billion. Burada one eklemek aklınızdan çıkmasın. Yine Türkçedeki mantık yürümüyor. Türkçedeki gibi direkt thousand, million, billion demiyoruz. A billion ya da one billion. Evet, şimdi birazcık alıştırma yapalım değil mi? bin iki yüz otuz dört. Türkçedeki mantığı kullanabilirsiniz. Sayıları bölelim. bin, bir bin, iki yüz otuz dört. bin, one thousand, iki yüz, two hundred, otuz dört, thirty-four, one thousand two hundred thirty-four, one thousand two hundred thirty-four ya da. İkinci sayımıza bakalım. elli dokuz bin dört yüz on. elli dokuz bin dört yüz on. Yine parçalara ayıralım. elli dokuz bin. fifty-nine thousand. elli dokuz bin. fifty-nine thousand. dört yüz on.
four hundred ten. Fifty-nine thousand four hundred ten. Ve en sonuna gelelim. Şimdi bir de milyonlu bir rakamı söyleyelim. Milyon ile sekiz milyon dört yüz otuz beş bin iki yüz doksan yedi. sekiz milyon, eight million dört yüz otuz beş bin, four hundred thirty-five thousand iki yüz doksan yedi, iki yüz doksan yedi, two hundred ninety-seven, eight million four hundred thirty-five thousand two hundred ninety-seven. Evet, umarım aklınızda bir soru kalmamıştır. Bugünlük bu kadar o zaman. Sayıları bitiriyoruz. Aklınızda bir soru varsa ya da bilmek istediğiniz bir şeyler varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Oradan cevaplarım. Umarım videoyu yararlı bulmuşsunuzdur. Bundan sonra adım adım devam edeceğiz o zaman. Takipte kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.